Suriye Dışişleri Bakan Yardımcısı Faysal Miktat, Türkiye'nin Suriye'ye yönelik müdahalelerinin mutlaka durdurulması gerektiğini dile getirdi.
هذا روسي أو من قبل حليفنا الأساسي.
Miktat, Türkiye'nin gerek sınırlarından geçiş izni vererek gerekse maddi destek sağlayarak teröristlere yardım ettiğini savundu.
بحماية نارية تركيا للإمارات.
Yunanistan'la alacaklıları arasında yürütülen görüşmelerden bir sonuç çıkmaması ülkede karamsarlığı artırdı. Bazı uzmanlar on sekiz Haziran'da yapılacak olan Avrupa Birliği Maliye Bakanları toplantısında anlaşma sağlanamazsa Yunanistan'ın Euro bölgesinden çıkarılacağını savunuyor. Yemen'in başkenti Sana'nın merkezinde bulunan on birinci yüzyıldan kalma üç bina Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyonun hava saldırısında yıkıldı. Olayda beş kişi de hayatını kaybetti. Söz konusu yapılar UNESCO tarafından İslam medeniyetinin mücevherleri olarak tanımlanıyor. Avrupa Birliği ile Meksika arasında Brüksel'de gerçekleştirilen zirvede serbest ticaret anlaşması yönünde bir ortak karara varıldı. Meksika Devlet Başkanı Nieto, söz konusu anlaşmanın içeriğini oluşturacak maddelerin belirlenmesine bu yıl içinde başlanacağını bildirdi. Almanya Başbakanı Angela Merkel'ın kullandığı cep telefonunun Amerikan Gizli Servisi tarafından dinlenmesiyle ilgili soruşturma durduruldu. Federal Başsavcı Harald Range, herhangi bir sonuç çıkmayacağına kanaat getirildiği için dosyanın kapatıldığını açıkladı. İsrail'in başkenti Tel Aviv'de Onur Yürüyüşü adı altında gerçekleştirilen şenliğe yüz binden fazla insan katıldı. Söz konusu şölen, Orta Doğu coğrafyasında eşcinselliğe bakışın en liberal olduğu ülkelerin başında gelen İsrail'de her yıl tekrarlanıyor.